Herkese merhaba. Sezgünbros TV'ye hoş geldiniz. Yeni bir bülten videosuyla karşınızdayız. O zaman başlayalım.
Evet. Yine yeni nesil konsollar ve yeni nesil haberlerle ilgili başlayacağız. Hemen PlayStation tarafından girmek istiyorum olaya. Demon's Souls'tan bazı gameplay'ler geldi. Bu Demon's Souls biliyorsun PlayStation 5'in çıkış oyunlarından birisi. Oyunun iki modda, yani doğal 4K çözünürlük ve 30 FPS veyahut da dinamik bir 4K çözünürlük ve 60 FPS çalışacağı söylendi. Aslında bunları çok fazla artık vermeyi çok istemiyorum ama işte çok önemli oldukları için, haber niteliği taşıdıkları için söylemek istiyoruz. İşte oyunda pek çok görsel filtre olacak. Görsel açıdan çok iyi bir geliştirme var zaten oyunla ilgili. Fakat oyunun orijinal bazı hatalarına bile dokunmamışlar.
Evet. Onlar meme olarak duruyor, evet.
Evet, biliyorsun. Çok bariz bir şeyler varsa onlar düzeltilmiş tabii ki birazcık. Arayüzler birazcık sadeleşmiş, kullanımı kolaylaşmış ama orijinale yakın o yine.
Yani. Evet.
Zorluğa hiç dokunmamışlar ki Souls serisinin en zor oyunu olarak geçiyor biliyorsun Demon's Souls.
Yine çok zor olacak diyorlar. Atası ya, Souls serisinin atası.
Bunun dışında PlayStation 5 SSD'sinden yararlanıyor tam gaz.
Hı.
3D Tempest teknolojisinden, yani 3D Audio teknolojisinden yararlanıyor.
Güzel.
Ok sesini kafamın yanında hissettim demiş mesela deneyen birisi yani. Hani arkadan gelirken falan. Ben çok önemsiyorum o 3D Audio muhabbetini. Hatırlatayım, çıkışında sadece kulaklıklarda olacak.
Evet.
Televizyonlara daha sonra gelecek.
Evet.
Bunun dışında yine yayınlanan videolarda şey vardı. Karakter yaratma ekranı, fotoğraf modu.
Evet. Evet.
PlayStation 3 versiyonuna göre de oldukça detaylı ve geliştirilmiş gözüküyor.
Yani.
Ek olarak da Demon's Souls'un bu PlayStation 5'in yine arayüzünde bir aktiviteler ve ipuçları muhabbetleri var ya. 180 kadar ipucu videosu barındıracakmış. Yani atıyorum bir yere geçemediniz ya da bir boss'a geçemediniz.
Evet. Güzel, evet.
İpuçları olacakmış.
Yani Demon's Souls mükemmel gözüküyor.
O özelliklerine yararlanıyor.
Son biliyorsun bir 12 dakikalık bir State of Play videosu yayınlandı.
Evet, aynen.
Orada da yani şahane duruyor. Hatta o videoya kadar insanlar şey diyordu. Bu ne ya, bu nasıl oyun? Tek atıyor herkese falan filan. Bu niye bu kolay falan. Ama muhtemelen State of Play videosunu izledilerse eğer, yani orada görecekler de tek atmadıklarını. Asıl oyunun şeyini, zorluğunu görmüş olduk yani.
Yok, oyun zor zaten. O tanıtım başka bir şey canım yani. Tanıtımda şey bile, imleçler bu son videoda vardı ama. Stamina barı falan.
Yok şey mi demişler acaba? Oyun biraz daha kolaylaştırma yoluna mı gittiler demişler ama evet, öyle bir şey yok.
Yok yok. Onunla ilgili açıklama yaptılar. Bluepoint bu Shadow of the Colossus'tan, Uncharted Nathan Drake Collection'dan bildiğimiz ekip yine her zaman gibi remake'ini yapıyor. Ve Sony dağıtıyor, Sony Japonya.
Çok iyi gözüküyor. Yani.
Ama bu oyun From Software oyunu biliyorsunuz.
Evet.
From Software demişken de bir tweet atmışlar yakın zamanda ve Elden Ring bunların yeni oyunu.
Evet.
Muhtemelen yeni nesile gelecek Elden Ring.
Çok eskiden tanıtımı yapılan oyun.
Çok şahane bir oyun olacağını yine bahse gireceğim bir oyun.
Evet.
Sekiro'dan sonra o başarılarını devam ettirecekler gibi gözüküyor. Geliştiriyoruz, rahat olun demişler. Oyun gelişim aşamasında ama somut şeyleri ne zaman göreceğiz bilmiyorum. Acaba Aralık'taki Game Awards'ta
Valla olabilir.
Elden Ring görür müyüz? Her sene aynı şeyi söylüyor her etkinlikte.
Olabilir. Olabilir. Evet, inşallah görürüz artık. Yani bir oynanış görüp de heyecanlanmak istiyorum. Çünkü bu adamlar, yani From Software bu nesilde bence yeteri kadar oyun yaptı. Çalışkandı bence.
Tabii canım, daha ne yapacaklar?
Çalışkandı. Yani çok sağlam oyunlar yapıyorlar ve
Sekiro, Dark Souls 3, 1 ve 2'nin remaster halleri, özellikle 1'in remaster hali bayağı iyi.
2 remaster değildi.
2 aynen gelmişti.
2'de çok fazla bir düzeltme yoktu.
Bir de ne yaptılar? Bir oyun daha yaptılar. Arada neyi saymadım?
Dark Souls 3 saydı.
Ha, bir de Bloodborne işte.
Ha, Bloodborne, evet doğru.
Bloodborne nasıl atlarız? Bir de PlayStation'da
Ki bu oyunlar yani Sekiro yılın oyunu oldu, Bloodborne yılın oyunu oldu kategorisi var yani.
hepsi oldu zaten yani.
Çok çok sağlam oyunlardı.
Devam edelim PlayStation tarafından. PlayStation Now Kasım ayı oyunları duyuruldu. PlayStation Now sistemi hala ülkemizde yok ne yazık ki.
Yani ne zaman gelecek acaba?
Bilmiyorum. F1 2020, Injustice 2, Rage 2, Warhammer Vermintide 2, Kingdom Come Deliverance ve My Time at Portia. Oyunlar da bayağı iyi bu arada.
Güzel, güzel oyun eklenmiş.
PlayStation Now kütüphanesi PlayStation 3, 2, 1 oyunlarını da biliyorsun barındırıyor. Ama onları 4 konsola indirmen mümkün değil.
Evet.
Çok sayılı birkaç oyun hariç. PlayStation 2'deki birkaç oyun hariç indiremiyorsun. Ama buluttan oynayabiliyorsun. Onun dışında 4 oyunlarını ister buluttan ister indirerek oynayabiliyorsun. O özellik çok güzel bu arada.
Yani iyi bir PlayStation Now, yani iyi fiyatlı bir PlayStation Now'ın artık ülkemizde olması lazım diye düşünüyorum ben.
Ama işte tabii bir Game Pass seviyesinde değil hala belki.
Fiyatlar çok yüksek çünkü Game Pass seviyesinde olmasa bile fiyatlar çok yüksek olduğu için insanlar alıp kullanırlar diye düşünüyorum.
Spider-Man Miles Morales ile ilgili de videolar geldi Demon's Souls demişken. Yine PlayStation'ın çıkış oyunu Spider-Man Miles Morales ve videolarla beraber inceleme ambargosu da kalktı.
Evet.
Ünlü siteler incelediler. Şu an 85-90 civarı bir Metacritic.
85 Metascore puanı var PlayStation 5'te. 4'te de 84. Yakınlar yani.
PlayStation 5 versiyonu daha iyi tabii ki.
Kaliteli bir oyun olduğunu.
Onun dışında PlayStation 5'te oyunun menüsüne, yani oyunun ana menüsünden oyuna giriş 2 saniye falan sürüyormuş. Totalde de 7-8 saniyeymiş PlayStation ana menüsünden oyunun menüsüne gelmekte.
Çok iyi, çok iyi.
Yani kısacası çok, ya 30 saniyeden kısa bir sürede oyunu PlayStation açıp PlayStation açmanın dışında, yani PlayStation menüsündeyseniz oyunu başlamanız hakikaten iyi gerçekten. Bununla ilgili oyunun 8-12 saat arası falan olacağını söylemiş IGN falan ama birkaç kaynakta 16-17 saate kadar sürebiliyor her şeyi yaparsanız demiş.
Bu şeye bağlı sanırım. Biraz kişisel yani.
Aktivitelere ve yan görevlere bağlı.
Evet, yani offline opsiyonel olarak yaptığımız şeylere de bağlı.
Abi benim tahminim yine 10-12 saat, hadi olsun 15 saat diyelim. 10-15 saat arası olur.
Ya zaten bir ara oyun olarak düşünürsek eğer bunu bence yeterli bir süre.
Bir diğer Sony oyunu da Astro, biliyorsun Astro Playroom.
Evet.
Bu şey PlayStation'ın içinde yüklü gelecek.
Evet.
Ve daha çok DualSense ve PlayStation 5'in bazı özelliklerini anlatmaya yarayan bir oyun.
Onun süresi biraz daha kısa şeydi galiba.
Kendisi 5-8 saat arası bir oynanışa sahip.
O da yeterli gerçi ya.
82'de Metascore'u var.
O da iyi.
Bedava bir oyun sonuçta bu arada.
Evet, evet.
Insomniac yine Sony'nin ekibinden bir açıklama geldi. Ratchet and Clank Rift Apart'ın PlayStation 4'e gelmesinin mümkün olmadığını ve tamamen PlayStation 5 için tasarlandığını bir Twitter kullanıcısına cevap olarak vermişler.
Maalesef.
Yapacak fazla da bir şey.
Biraz üzdü beni bu haber.
Beni üzmedi. Şöyle üzmedi yani.
Ama şöyle şimdi yani.
Tabii ki 4'e gelsin ama hani 5'te de her oyun fark edecek. 4'e gelen her oyun da 5'te fark edecek.
O var tabii, o var, doğru, doğru, var.
Bir sonraki haberim Resident Evil Village ile alakalı. Resident Evil 8 ya da Resident Evil Village ile alakalı. Gene PlayStation tarafı biraz ama Xbox için de kabul edilebilir bu durumlar. PlayStation Store sayfasında güncellemişler işte. Ray Tracing destekleyeceği, 4K çözünürlükte çalışacağı söylenmiş. 3D seslen ve DualSense'in tüm özelliklerinden yararlanacağı söylenmiş. Yükleme süreleri neredeyse sıfır demişler. Yani yok değil ama neredeyse sıfır. Hani büyük olsa öldükten 3-4 saniye sonra falan en fazla geri döneceksin.
Dirileceğiz.
Evet.
Evet.
Trigger'lardan yararlanıyormuş. Adaptive trigger, hassas trigger'lardan. Haptic feedback'ten çok ciddi şekilde yararlanıyormuş. PlayStation tarafında çok ciddi yararlanıyor, öyle söyleyeyim. Özellikle ses konusunda çok önem verdiklerini söylemişler. PlayStation 5 aksesuarlarının Türkiye fiyatları ne yazık ki belli <laughs> oldu.
Evet.
DualSense'in 1099 TL gibi bir saçma fiyatı var.
Yani 1000 lira gibi bir fiyat bekliyorduk. 1100 lira
Kamera 950, o 20 dolarlık euroluk, 20 dolarlık, o yüzden Netflix tuşu olan Medya Kumanda 479 TL. İşte Overgame'de ön sipariş açılmışlar. Kablosuz kulaklık 1600 TL falan. Ne halt edeceğiz çok bilmiyorum ama Türkiye fiyatları genel olarak böyle olacak gibi gözüküyor şimdiki kurlara göre en azından.
çok kötü.
Bununla beraber DualSense'in bir siyah kısmı var ya, beyazın şey, o kısmın çok kolay çıkarılabildiği ile ilgili bazı haberler gelmiş. Hatta bir neydi orada var mı adı bilmiyorum. Bir üçüncü parti bir site bunu açmış, sonra demiş ki hayır kapatacaksınız o öyle ben izinsiz yapamazsınız benden izinsiz, ama muhtemelen uzun vadede Sony bunun resmi satışlarına izin verecektir. Ek olarak Sony tarafından bir açıklama geldi. Mağazalarda olmayacak çıkış gününde. Online olarak evinize yollayacağız. Mağazalara gelmeyin pandemi dolayısıyla demişler.
Yani evinizde kalın. Evet.
Zaten mutlaka bir stok sorunu olacak dünya genelinde. Xbox tarafında da olacak gibi gözüküyor. Onun dışında yine Sony sözcüsü bir sözcüden bir taraftan bir açıklama gelmiş. SSD'nin, daha sonra harici SSD desteğinin çıkışta olmayacağını söylemiş. Bence bu bir eksi.
Evet. Kesinlikle.
Uzun vadede eklenince aktif edileceği söyleniyor. Ama harici HDD desteği çıkışla beraber var konsolda. Bu arada konsolun 825 GB'lık bir dahili SSD'ye sahip olduğunu ve bunun sadece 664 GB'ını kullanabileceğimizi ve pek çok kullanıcının harici bir SSD kullanmak isteyebileceğini ilk günden elinde varsa, iyi bir SSD varsa belirtmek isterim.
Evet, çok az. Ama harici bir SSD'lerin de fiyatını görünce tabii insan üzülüyor.
Bence bir eksi. Bizim için sıkıntı tabii. Gene bir eksi mi acaba haberi var. PlayStation 5'in doğal olarak 2K 1440 piksel çözünürlük desteklemeyeceği ile ilgili bir haber okudum ben. Olayı çok anlayamadım. Xbox tarafı destekliyor ama PlayStation tarafında bir olayı anlamadım. Yani upscale bir 2K mı alacak? 1080'den upscale mi edecek?
Vallahi bilemiyorum.
4K destekleyen, doğal 4K destekleyen bir konsol niye 2K'yı desteklemiyor?
Yani 2K bir monitörde oynayan biri nasıl olacak acaba? Çok o biraz muamma.
Yakın zamanda belli olur ama özellikle 2K monitör olan kullananlardan tepki almış galiba bu durum.
Biraz muamma. Yani alır.
PlayStation tarafını biraz gömdük. PlayStation tarafıyla ilgili bence bugün en olumlu, bence bugün bültenin en önemli ve en güzel haberini vereceğim.
Evet.
Çok bomba bir haber. PlayStation'ın çıkış oyunlarının pek çoğu, yani birinci parti oyunları en azından, Türkçe dublaj ve altyazı desteğiyle geliyorlar. Marvel Spider-Man, Miles Morales ve Sackboy Big Adventure Türkçe dublaj ve altyazı desteğiyle geliyor.
Evet. Mükemmel.
Orijinal Marvel Spider-Man'de altyazı bile yoktu. Eğer Ultimate sürümünü alırsanız o orijinal versiyonun remaster versiyonu var ya, onda da Türkçe olacak. Yani altyazı mı olacak, dublaj mı olacak bilmiyorum ama olacak. Bunun dışında
Bildiğim kadarıyla hem dublaj hem altyazı olacak onda da.
Demon's Souls Remake altyazı, Astro Playroom altyazı ve arayüz desteğiyle geliyor gene. Maşallah maşallah.
Ama sanırım yani daha henüz bununla ilgili bilgi yok ama PlayStation 4'teki Spider-Man'i sanırım Türkçe altyazı veya dublaj güncellemesini yapmayacaklar.
Ama çok saçma değil mi ya?
Sadece 5 için. Çünkü zamanında God of War 3 Remastered'da altyazı var biliyorsun. PlayStation 3 versiyonunda getirmediler.
Ama remastered. Evet, doğru söylüyorsun.
Hatırlıyorsun değil mi? Oradan o örneği vermek istedim.
Evet. Çok güzel yakaladın, doğru. Bu oyunlar 12 Kasım, 19 Kasım'da dünya genelinde ve bazı ülkelerde önce 12 Kasım sonra dünya genelinde 19 Kasım'da çıkacaklar. Burada çok enteresan bir durum var. Şimdi birkaç yerde böyle gördüm hani Sony Türkiye, PlayStation Türkiye çok övülmüş bu konuyla ilgili. Ama şöyle bir şey de var. Yani Türkçe dublajın gelmesi çok iyi. Hatta hatırlarsan Last of Us Part 2, Ghost of Tsushima öncesinde Death Stranding biz çok övmüştük bunların Türkçe olmasını falan, şaşırmıştık da hatta. Hala Sony destekliyor. Hani bir ara bir koptu ya bazı oyunlarda.
Evet. Maalesef.
Horizon, Marvel. Hani acaba dedim kurdan dolayı desteklemeyecekler mi?
Evet.
Fakat ya adama sormazlar mı arkadaşlar, buradan bir sistem edeyim yani. Bu oyunları Türkçe dublaj yapmak yerine öncelikle bir Türkiye fiyatlandırması yapsanıza kardeşim.
Yani bunu çok fazla çok güzel bir yere değindin.
Yani
Forumlarda falan forumlarda evet, forumlarda falan demişler, şunu demişler yani.
şöyle söyleyeyim, Marvel Spider-Man Türkçe dublaj. Evet ama standalone bir oyun 460 TL Türkiye'de.
Ben abuk subuk böyle hiç böyle yani dil olmasın demiş adam. Ama oyunun fiyatı ucuz olsun demiş yani.
Şimdi bence öncelikle oyun fiyatı.
Yani evet.
Ama dilde getirsinler canım. Ama madem dil getirebiliyorsun dublaj, bir lokalizasyon yapsana.
Burada şey ben biraz
Bence bunun ben şeyle alakası olduğunu düşünmüyorum.
burada biraz şeye şaşırdım. Ya ben mesela bu oyunlarda Türkçe altyazı bile beklemiyordum.
Açık söyleyeyim, bu tamamen Sony ile alakalı şey.
Niye?
Ben burayla alakalı olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Çünkü Sony birinci parti oyunları, özellikle çıkış oyunları hatırlarsan Killzone, Knack, PlayStation 4 döneminde de böyleydi. Önemli birçok ülkede dil desteği getiriyorlar.
Önem veriyorlar. Evet.
Kendileri önem veriyor zaten bu işe.
Kendi birinci parti oyunlarına.
Ben bunun yani kısa kısaltmasın ama burasıyla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Ve hani açık söyleyeyim, bu çok güzel bir şey. Ben ayakta alkışlarım. Eğer biraz parmakları varsa buradaki PlayStation Türkiye'nin, ayakta alkışlarım, ellerini de öperim. Ama mutlaka ama mutlaka Türkiye'de PlayStation markasının, bak Türkiye'de Xbox'la ilgili bir şey söyleyeceğim PlayStation'dan sonra. Abi 699 TL oyun olmaz yani. Bak 300 liraya oyun satsın demiyorum. Hani kurun farkındayım ama fiyat Steam'de niye PlayStation Store'da 500 lira olan Assassin's Creed niye Epic Store'da 250 lira?
Evet, biraz öyle bir muhabbet var.
Ve Steam'de 250 lira. Ben onu PC'de 250 liraya bir alabiliyorsam PlayStation'da da almak istiyorum abi.
İşte.
250'ye satma, 350'ye sat. Hadi konsol tarafı falan de.
Ki biliyorsun yani Türkiye fiyatına Türkiye fiyatına diyorum.
Hadi vergi mergi falan.
Kendi ülkelerinde bazı ülkelerde fiyatlandırma söz konusu.
Rusya mesela.
Evet, evet.
Ben bu sistemi yapacağım. Kimse kusura bakmasın bununla ilgili.
Şey diyordum orada muhabbet kaynadı. Ben aslında Türkçe altyazı da beklemiyordum bu oyunlarda. Yani çok yakın zamanda açıklandı.
Ben ama hatırlıyor musun? Sen, ben bültende söylemiştik hatta. Sackboy'un ismi Büyük Macera da geçiyor. Türkçe olacak diye.
Hayır, hayır, o olabilir dedik ama Spider-Man'de ve Demon's Souls'u beklemiyordum. Niye beklemiyordum? Abi yani bu haberi çok daha önceden verirler diye düşündüm. Yani hiç haber yok.
O da ayrı bir fiyasko.
Oyunlar çıkacak neredeyse. Yani ne zaman açıklandı bu haber? Bir hafta mı oldu yani?
Bir hafta olmadı. Ve şey hani bu oyunlar aylardır biliniyor oyunlar bu arada.
Yani son anda mı anlaştılar acaba?
Acaba son dakika mı? Diyeceğim de bir dakika. Türkçe dublaj son anda yapılacak bir şey mi ya?
Ama son anda anlaştılar. Evet.
Yani o tekstlere bu pandemi döneminde son anda mı girdiler? O 6 aydır yapılıyor iş.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani.
Bunu niye açıklama şey yapmadılar?
Şeye lafım yok. Kimlerin yaptığını falan yani gizli tutulabilir. Last of Us'ta falan hatırlarsan çok erken açıklanmamıştı. Ama bu kadar geç de kalınmamıştı.
Evet. Ama hayır, yine oyun çıkışını az kala açıklamıştı ya.
Ya 2 ay vardı en az. Bir de şey yani bu çıkış çok da önemli.
Evet, en az 2 ay vardı. Neyse tamam, bu önemli değil çok fazla, geçelim bunu.
Ama Xbox tarafına geleceğim burada. Ben burada Xbox Türkiye'nin elini sıkarım o zaman bunun üzerine. Ya da Microsoft'un. Hala Türkiye'deki kura rağmen Xbox Game Pass fiyatları çok iyi yani.
Evet, mükemmel hala.
Demek ki yapabilen yapabiliyor. Amazon Prime Türkiye'de 8 TL aylık.
Zaten Amazon zaten yani.
Ve ne dediler biliyorsun? Uzun bir süre böyle bırakacağız dediler. Yani ben biraz ya bu kadar da sürümden kazanabilecekleri bir konuda yeteri kadar iyi çalışmadıklarını düşünüyorum deyip konuya geçelim. Silent Hill'ın PlayStation 5'e reboot edilmesiyle ilgili gene bir haber çıktı ortaya. Bir analist Robert Serrano adında bir analist. Aralık ayında biliyorsunuz 8 ve 10 Aralık'ta bir Game Awards olacak. Tam tarihini hatırlamıyorum. Geoff Keighley'nin bir World Premiere'le o gün has bir videoyla Silent Hill'i göstereceğini söylüyorlar. Silent Hill ile ilgili ve Konami ile ilgili PlayStation tarafıyla ilgili çok ciddi söylentiler çıkıyor ve biliyorsun PlayStation tarafı bir tık daha sessiz başladı bu son dakikalara, son haberlere kadar birkaç oyun hariç Xbox tarafına göre. Bir anda patlatabilirler o bombayı.
Evet.
Göreceğiz. Bunu daha sonra başka bir kaynak da desteklemiş. Yani birden fazla kaynağın desteği bu. Daha evvel yalanlamıştı biliyorsun Konami. Umarız doğrudur. Geçelim Xbox tarafına. Microsoft Series konsollarının ilk gün medya uygulamalarını tanıttı. PlayStation'da göstermişti. PlayStation tarafından daha fazla medya uygulamasına sahip olacak. Amazon Prime, Disney Plus, HBO Max, işte Netflix, Sky Go, Spotify, Twitch, Vudu, YouTube TV falan filan daha da fazlası. Netflix, Disney Plus mesela Dolby Vision ve Dolby Atmos'a doğrudan destekleyecekmiş. Konsoldan izlememiz için bir sebep daha yani.
Evet, evet.
Microsoft Store'da yenilediler biliyorsun. Her şey çok güzel ve yeni gözüküyor Xbox tarafında.
Aynen öyle. Daha güzel oldu.
Devam edelim. Series S ile ilgili bir haber vereceğim bu sefer. Biliyorsunuz 512 GB'lık bir SSD'ye sahip ve bunun 364 GB'ını kullanabilecekmiş. Ayrıca satılan SSD'nin de 200 dolar civarında olduğunu hesaba katarsak
Yani bir Call of Duty oyunu mu? Güncellemelerle birlikte bir Call of Duty oyunu mu desek?
neredeyse yani 1 TB'lık Xbox Series X 802 GB, 825 GB'lık PlayStation 5'te 664 GB kullanıyordu. Ama ben çok kızmıyorum firmalara çünkü SSD maliyetli bir şey, anlayabiliyorum. Yine de biraz sıkıntı olacak gibi gözüküyor. Büyük olasılıkla birçok insan ikinci bir SSD almak yerine harici bir hard disk alıp oyunları oraya depolayıp arada oynayacağı zaman kopyalayacak gibi gözüküyor. Mesela ben öyle yapmayı planlıyorum diyeyim. Yine yeni nesille ilgili bir haber var. Yükleme kıyaslamaları geldi. Geri uyumluluk oyunlarında geldi. GameSpot yapmış, sonra başka bir yerlerde yaptı. Ben şaşırdım bunu çünkü ben PlayStation tarafının SSD'nin daha az olduğunu düşünüyordum. Her oyunda Xbox Series X'in, S'in değil, X'in yükleme ekranı süresi PlayStation'dan daha önde. Çok yakın olanlar da var. Böyle 20-30 saniye, 40-35-40 saniye fark edenler de var.
Yani PlayStation 5 bu kadar SSD görüp yani
Ama bunu tabii bilmiyoruz. Bu geri uyumluluk ya. Xbox geri uyumluluk konusunda çok daha başarılı bir konsol. Yani yenisi oyunlarda da görmek lazım. Mesela atıyorum mesela FIFA'ya hangisi daha hızlı giriyor?
yok, evet. Evet.
İlk menüye başladıktan sonra hangisi daha hızlı açıyor?
Ama geri zaten üstünde Xbox. Yani bu sürelerde de.
Ya Xbox'ın geri uyumluluk konusunu PlayStation'la hani kıyaslamak çok mantıksız olur. Çok objektif olmaz yani.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Devam edeyim. EA Play'in biliyorsun Xbox Game Pass Ultimate ekleneceğini biliyorduk. Tarih açıklandı. 10 Kasım'da ekleniyor.
Evet.
Konsolların çıkışıyla beraber.
Çok iyi.
Game Pass Ultimate kütüphanesi, özür dilerim, EA Play kütüphanesi şu an indirmeye açıldı Xbox üzerinde.
Evet.
PC üzerinde değil.
Evet.
Xbox üzerinde oynayamıyorsunuz ama şimdiden indirmek isterseniz indirebilirsiniz. Yani mükemmel çalışıyorlar yani adamlar. Teşekkür ederim Xbox'a bu konuda. PC için Aralık'ta geliyor.
Güzel.
Xbox Game Pass'e. Bunun dışında var mı bununla ilgili bir şey? Ha, bir şeyden bahsedeyim. Xbox tarafında bu arada çok enteresan bir şeydi. Steam'de bile yıllık kaçtı fiyatı? EA Play'in fiyatı. 169 lira mıydı? PlayStation ve Steam'de yıllık 169, Xbox'ta yıllık 65 TL.
Evet. Ya orada da ucuz yani.
Hani EA Play tek başına da ucuz. Ama ben olsam birçoğunuza öyle tavsiye ederim. Game Pass Ultimate'i alıp PC, Xbox, EA Play, Project xCloud hepsini bir paket halinde kullanırım.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Zaten Microsoft'un istediği de bence bu. EA tarafından devam edelim. Mass Effect 1, 2 ve 3'ün olduğu bir beklenen bir sızıntı.
Bu arada şeyi de söyleyelim. Game Pass'e Star Wars Jedi
Aa, çok özür dilerim. Evet. Star Wars, bunu iyi hatırlattın. Star Wars Jedi Fallen Order ki çok iyi bir başarılı bir oyundu.
Evet.
Xbox ve PC Game Pass'e ekleniyor. Hatırlattığın iyi oldu. Aboneliğiniz devam ettiği sürece eklenecek ve şöyle güzelliği yanı var.
Bu da çok çok güzel bir haber bence.
EA Play abonesi değilsen bile Game Pass Ultimate abonesi olduğun zaman da artık oyun senin.
Evet.
Ama PlayStation tarafında da EA Play aboneliğin varsa Jedi Fallen Order'ı orada da oynayabilirsin gibi bir durum da var.
Ama daha pahalı olduğu için yani.
Tabii, öyle doğru söylüyorsun. Mass Effect'e geçeyim şimdi. 1, 2, 3'ün olduğu bir remaster paket duyuruldu. BioWare tarafından Legendary Edition olarak duyuruldu. İlkbahar 2021'de Mevcut nesil konsollar ve yeni nesil konsollar için çıkacak. İşte 4K çözünürlük şu şu hani anlatmayayım artık, biliyorsunuz. Klasik yenilikler falan. BioWare tarafından stüdyo genel müdür açıklama yapmış Casey Hudson. Mass Effect evreninde bir oyun, yeni bir oyun da yapıyoruz diye. Andromeda'yı biliyorsun beğenen oldu, beğenmeyen oldu. Yamalarda toparlandı, toparlanmadı ama ne olursa olsun bence bir 2 Mass Effect 2 3 havasında olmadı. 1 2 3 havasında olmadı. Yeni bir Mass Effect oyunu yeni nesilde SS'in de gücüyle falan çok güzel olabilir. Bakalım neler olacak göreceğiz.
Harika olur, harika olur.
BioWare bu arada şey de yapıyor.
Dragon Age 4.
Evet, Dragon Age de yapıyor.
Ben de bekliyorum.
Devam edelim. PlayStation ve Xbox tarafından biraz sıyrılalım. Dark Pictures Anthology diye bir şey var biliyorsun. Supermassive'in, Until Dawn yapımcısı Supermassive'in. Üçüncü oyunlar da belli oldu. House of Ashes diye bir oyun. Güzel de bir fragmanı var, izledim. 2021'de geleceği söyleniyor. İlk iki oyunu ortalama puanlar almıştı. Biraz fazla tekrar ediyormuş gibi hissediyorum oyun yapısının kendisini ama ısrarla devam ediyorlar.
Evet.
Demek ki kendilerince yeteri kadar satış yapıyorlar diyebiliriz. Bir sonraki haberimiz beni çok mutlu eden bir haber. Hollanda'da Belçika'dan sonra ve bazı Avrupa ülkelerinden sonra FIFA'nın FUT paketlerinin kumar olduğu, kumara yönlendirdiği ve cezalandırılacağı söylendi. Eğer kaldırmazsanız
Geç ama geç ama güzel bir hamle.
size ceza keseceğiz ve öyle bir ceza ki hani çok büyük bir ceza yani. Şu an tam rakam hatırlamıyorum, 10 milyon euro civarında falan. Eğer yıl içinde bir yıl boyunca devam ederlerse EA onu karşılayamaz Hollanda'da, öyle söyleyeyim.
Çok. Çok yüksek.
Karşılayacaklar eşek gibi yani.
Belçika'dan sonra Hollanda'da buraya yaptılar.
İngiltere'de de bu tartışılıyormuş bu arada şu an. İnşallah bütün dünyada kalkar da pay to win diye bir şey kalmaz.
İlk bunu Belçika yapmıştı galiba.
EA gerçi onun da yolunu bulur. Ben bilirim EA'yi ama en azından zorlansınlar istiyorum. Devam edelim. İki Türk oyunu haberinden devam edeceğim. Bunlar çok güzel haberler. Hero Concept İstanbul merkezli bir geliştiriciymiş. Beat 'em up oyunu Mayhem Brawler'ı duyurmuş. PlayStation 4, Xbox One, Switch ve PC'ye geliyor. Yani sadece PC'de gelmiyor. Switch, PlayStation ve Xbox tarafına geliyor. 2021'de çıkacak. Bir başka Türk yapımı oyun macera tabanlı bir oyunmuş. Mine Mist. Steam sayfası açılmış ve yapımı %90'larında tamamlanmış. Aralıkta PC'ye geliyormuş. Sadece PC'ye gelecek bu.
Çok güzel bir haber.
3 üniversite öğrencisi yapıyormuş.
Çok güzel bir haber gerçekten.
Çocuklar, arkadaşlar, sizi tebrik ederiz. İnşallah çok güzel bir oyun olur. Çünkü Türk yapımcılarının, Türk oyunlarının, Türk oyun sektörünün o tarafta da büyümesi çok önemli bence.
İnşallah. Evet, kesinlikle.
Hem istihdam olarak hem bu dünyadaki bu pazardan bizim de yararlanmamız gerekiyor diyorum ve devam ediyorum. Call of Duty Black Ops Cold War'un dosya boyutları belli oldu. Bunu niye aldım? Çünkü yeni nesildeki dosya boyutlarını merak ediyorduk ya, o yüzden aldım.
Evet.
PlayStation 4'te 95, PlayStation 5'te 133 GB. Xbox One'da 93, hemen hemen PlayStation 4'le aynı. Series'ler konsollarında Xbox Series X ve S'de 136 GB olacakmış. PC'de de 125 GB'mış.
Hani daha dün dedim ya Series S'in boyutu 364 GB bir Call of Duty yeter. İşte yani Call of Duty neredeyse 3'te biri oraya gelecek güncellemelerle 200 GB yani zaten. Bunu demek istemiştim.
Evet, o biraz sıkıntılı bir durum. Ama şöyle bir artısı var, onu söyleyeyim. Biraz, biraz kurtarayım Xbox Series S'i. Champion modu, multiplayer modu ve zombie modu. Üçü ayrı ayrı silinip yüklenebilecek.
Evet.
Hani zombiesi multiplayer'ın içine almamışlar.
Evet.
En azından mesela şöyle bir şey var. Ben zombi modunu oynamıyorum hiç.
Tamam, doğru söylüyorsun.
Gitti.
O
Ben hikayeyi bitirdim, sadece multi kaldı. Gitti. Bence çok güzel.
avantaj var, doğru. Evet, tamam, doğru söylüyorsun. Ama yine de evet.
O güzel bir olay. Zaten yeni nesilde bu çok olacak biliyorsun. Assassin's Creed'in de şeyi belli oldu, dosya boyutları. PC'de Neredeyse bütün platformlarda 45 GB ya. 44-45 GB. Öyle söyleyeyim.
Az yalnız bana. İyi yani.
Mesela bu çok iyi.
İyi, çok iyi bence.
Assassin's Creed Valhalla çok iyi. En fazla taç atlısı var. Gerçi bu ilk gün yaması falan alırsa şaşırmam ben.
55'e falan çıkar maksimum.
60'a kadar yolu var bence de.
Evet.
Hani yine de iyi bence. Ön yüklemeye de yakın zamanda açılacakmış bu arada. Ha pardon, açılmış hatta Uplay'de ön yüklemeye. Epic Store açılmış, Xbox Store açılmış. PlayStation'da açılmamış sadece. Devam edelim. Nintendo finansal raporlarını paylaştı ve Switch'in dünya genelinde yaklaşık 70 milyon adet satışa geldiğini paylaştı. Maşallah diyorum. Bunun dışında bakayım. Bu son mali yılda 50 milyona yakın Switch yazılımı oyunu satılmış. Dünya genelinde 460 milyona yakın oraya doğru gidiyor. Switch oyunu satılmış ve birinci parti ve üçüncü partinin bazı önemli oyunlar, yani birinci partide bakayım hatta. Mesela Mario Kart 8 30 milyona yakın. Animal Crossing 26 milyon. Bir oyunu bir platforma satıyorlar bu kadar. 26 milyon. Bazı oyunlar 1 milyon sattığı için bayram yapıyor bu arada.
Bir de bu konsolun bu ülkemizdeki fiyatlarını düşününce üzüntüsü.
Bir de şöyle bir şey çok çarpıcı değil mi? Konsol 68 milyon satmış. Neredeyse yarısı kadar Mario Kart 8 almışlar kullanıcıları. Fantastik bir rakam yani.
Yani.
Oyun için de çok fantastik bir rakam bu arada.
Keşke ucuz olsa ya.
Sonra Mario Max. Mario Max biter mi ya?
Keşke ucuz olsa burada.
Evet, Türkiye'deki fiyatları biraz sıkıntılı. Rockstar da finansal rapor açıklamış. Bir uçan firmada Rockstar ve Take-Two. Daha doğrusu Take-Two açıklamış, özür dilerim. Rockstar değil. GTA 5'in 135 milyona geldiği, Red Dead Redemption 2'nin 35 milyona geldiğini falan söylemişler. NBA 2K21 şimdiden 5 milyon. Allah Allah. Çok iyi satıyorlar. Bunun dışında Take-Two'nun CEO'su yine konuşmuş, Strauss Zelnick. Hala 70 dolara rağmen fiyatların yetersiz olduğunu falan düşünüyor. Yani zırvalama be abi yani.
Biliyorsun bir de aslında bu nesildeki bu 70 dolar muhabbetini ilk atan abiler bunlar yani.
Kazanıyorsun işte yani. Bunun dışında yine Take-Two'dan bir haber vereceğim. Bu çok ciddi bir haber. 975 milyon dolara yakın bir teklifle Codemasters'ı satın almak istiyorlar ve çok büyük olasılıkla gerçekleşecekmiş. Codemasters'ı biliyorsunuz Dirt, Grid gibi daha çok yarış oyunları üzerine bildiğimiz bir firma ve önemli seriler, önemli oyunlar olan bir firma.
Evet.
Take-Two'nun altına girerlerse korkum 6-7 yılda bir oyun yapmaları olur.
Yani oyunlarının kalitesi artabilir ama 10 yılda bir 4 oyun bekleriz.
Bir kere şuna eminiz. Bütçeleri kesin artacak.
Kesinlikle canım.
Yani oyunların yapım bütçesi kesin artacak.
Çok daha çok daha, evet.
Ama korkum şu. Bundan sonra 4-5 çıkacak ya şimdi bu ay. 4-6 10 sene sonra görebilirsiniz mesela.
Bir de şöyle bir GTA Online gibi bir online bir şey ekstra böyle modlar yapın abi.
Eyvah.
Sonra bütün 3 neslin yiyin ekmeğini.
Rockstar oyun yap, Rockstar. Oyun yap. İndirimlere ve ücretsiz oyunlara geçelim. Epic Games'in bu haftaki ücretsiz oyunu Dungeons 3. Haftaya da The Texorcist, The Story of the Ray Riba diye bir oyun <laughs> veriyorlar. Çok komik bir isim varmış. Steam'de FIFA ile ilgili bir indirim var. FIFA ülkemizde çok sevildiği için almak istedim. %34'lük bir indirim var tüm sürümlerinde. 12 Kasım'a kadar sürüyor.
Evet.
PlayStation Store'da 21 Kasım'a kadar indirimler gezegeni var %60. Onun dışında haftanın fırsatı yine çok sevilen bir oyun Crash Bandicoot ama ne yazık ki %25 gibi düşük bir fiyata girmiş.
351 TL düşmüş.
351 TL iyi bir fiyat değil hala.
Düşüyor. O fiyata düşüyor yani.
PlayStation Indies altında çok güzel indirimler var bu arada indie oyunlarda.
Evet.
21 Kasım'a kadar süren başka bir indirim.
Evet.
Xbox'ta da yine indie oyunlar. ID Xbox Super Saver diye bir indirim var. 9 Kasım'a kadar sürüyor. %60'a varan bir indirim. Bu kadar indirimlerim. O zaman var mı söyleyeceğim bir şey?
Evet. Hayır, yok.
O zaman hoşça kalın.
Görüşmek üzere.